Biz şu an çok güzel bir göl kenarındayız. Çok güzel insanlarla beraberiz. Çok güzel gönül dostlarıyla hasbihal ediyoruz. Ve burada çok az bir tefekkür bizleri çok ciddi boyutlara ulaştırıyor. Elhamdülillah şu an doğanın sesi olan ağaçların sesi, ormanın uğultusu, gökyüzünün akışı, gökyüzündeki bulutların ahengi, sürekli sizinle sohbet edip hasbihal ettiğim şu esnada gökyüzünün arkadan ışıl ışıl yıldırımlara kendi kendine esir vermesi, nihayetinde Ağustos böceklerinin sesleri, her birisi Yüce Allah'ı tefekkür etmemiz, efela tezekkerun, efela tedebberun, efela ta'qilun, fa'tebiru ya ulil absar ila ahiril ayet. Ayeti celilelerini yani akletmez misiniz, düşünmez misiniz, ibret almaz mısınız? Ey basiret sahipleri, ibret alın ayeti celilelerini tam anlamıyla anlamamıza ve bunun üzerinde tefekkür ve tedebbür etmemize sebebiyet veriyor elhamdülillah. Şimdi bir tefekkür üzerinden bir kısa hadiseyi sizlere aksettirip anlatıp nihayetinde mevzuyu hitama erdirmek niyetindeyim Allah'ın izniyle. Şu ateşi düşünün. Bakın Allah Azze ve Celle ayeti cellede buyuruyor ki فَمَا أَصْبَرَهُمْ عَلَى النَّارِ. Ateşe ne kadar da dayanıklılar, ateşe ne kadar da sabırlılar. Ben şu ateşe bırakın elimi sokmayı, bırakın bu ateşin kıvılcımından bir şekilde yanmaya dayanmayı, ben şu an yanında bu şekilde aramda mesafe olmasına rağmen dayanamıyor ve kalkıp çekilmek arzusuna giriyorum. Neden? Çünkü ateş hüviyet asliyesi itibariyle yakıcı ve onun yakıcılığına tahammül edemiyorum. İşte alın size muazzam bir tefekkür örneği. Allah Azze ve Celle ayette buyuruyor ki فَمَا أَصْبَرَهُمْ عَلَى النَّارِ. Ateşe ne kadar da sabırlılar, ateşe ne kadar da dayanıklılar. Yani cehennemin bir yangın çıkışı olmadığını nazara veren, cehennemde bulaşık yıkatılmadığını nazara veren Allah Azze ve Celle inne azâbî leşedîd buyurarak, benim azabım çok şiddetli buyurarak bizim bu gidişimizin eğer ateşe ise kinayeli bir biçimde ateşe ne kadar dayanıklı olduğumuzu söylüyor. İşte size çok muazzam bir tefekkür örneği.